Bağdat durumunda bir köy, büyük bir kıtlıkla sarsılmıştı. Tarlalar kurumuş, Dicle nehrinin suyu azalmıştı. AbdulkadirGeylani, masallarıyla köyün meydanında tefekkürdeydi. Kainat, ErRezzak'ın rızık aynasıdır. O, her varlığa rızkını verir diyordu. Talebeler, şeyhlerinin düşüncelerine kulak veriyordu. Meydanda bir adam, Yusuf, endişeyle oturuyordu. Geylani, kardeşim Yusuf, neden büyüsün diye sordu. Yusuf, efendim, çiftçiyim ama kıtlık ekinlerimi kuruttu. Çocuklarım aç, rızkımız tükendi dedi. Geylani, kardeşim Yusuf, ErRezzak ona varlığa rızık verendir. Gel, kainatı düşünerek geçiyoruz dedi. Yusuf'u Dicle'nin götürdü. Şu nehre bak dedi. ErRezzak, suyuyla balıkları doyurur. Kur'an'da o Rezzaktır. Zariyat elli bir bölü elli sekiz buyurur. ErRezzak kainata rızık verir. Senin çocuklarına da rızık lütfeder. Yusuf ferahladı. Geylani şu kuşları düşünür. ErRezzak onlara yem verir. Sen rızkın tükenirdi diyorsun ama o dilerse yeni bir kapı açar dedi. Yusuf, efendim ne yapacağım dedi. Geylani, Er-Rezzak'a sığın. Ya Rezzak zikriyle dua et dedi. Bir hatırasını anlattı. Çöldeki bir yolculukta bitmiş ama dua etmiş, bir köylü ona ekmek sözü. Fütuhul Gayb'da performansı, kainat, Er-Rezzak'ın rızık mescidi. Dua et dedi. Yusuf o gün Ya Rezzak zikriyle dua etti. Bir hafta sonra bir kervan köye geldi. Tüccarlara ekinlerinize su getirdik dedi. Yusuf, Geylani'ye, efendim, ErRezzak rızkımızı gönderdi dedi. Geylani, elhamdülillah, şükret dedi. Geylani, talebelerine, kainat ErRezzak'ın rızkını gösterir. İman gözüyle görülür, onun lütfunu yaşar dedi. Yusuf, Geylani'nin öğrettiklerini okudu. Kainatı rızık kitabı gibi gördün, kalbi huzurla doldu.